Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, değerli takipçilerim. Her kim ki nereden bizleri takip ediyorsa Rabbim gönlünüzü huzurla doldursun. Yüce Rabbim ne sıkıntılarınız varsa gidersin. Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi ne kadar zorluklarınız varsa o zorluklarınızı kolaylığa çevirsin Yüce Allah'ımız. Rabbim bizlere rahmetiyle muamele eylesin, merhametiyle muamele eylesin. İşte dua, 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 duadır insanı Rabbine yakınlaştıran. Hazreti İdris Aleyhisselam Yüce Rabbimize 40 ismi şerifiyle, esmasıyla dua etmiş. O etmiş olduğu o dua genel manada geçen ismi Esma-i Erbaini İdrisiye. İdris Aleyhisselam'ın okumuş olduğu 40 esma, Rabbimizin isimleri. İşte 16. isim ve o ismin hikmetleri ve o ismin sırları ve o ismin havaslarından biraz bahsedeceğim. İnşallah istifadeye vesile olsun kıymetli dostlar. Allah Celle Celaluhu Hazretleri o duanın sırrına erebilmeyi hepimize nasip eylesin. Öncelikle bu duamızı bir okuyalım. Sonra da hikmet, fazilet ve manalarından bahsedelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hannanu entellezî vesi'at kulle şeyin rahmeten ve ilmen. Ya Hannanu entellezî vesi'at kulle şeyin rahmeten ve ilmen. Ya Hannanu entellezî vesi'at kulle şeyin rahmeten ve ilmen. İlahi isimlerden biri olan bu ismi şerif Hannanu olarak geçer. Yani ya Hannan, ya Allah. Ya Hannanu, ya Allah olarak geçer. Ki bu isim çok merhametli anlamına gelir. Allah-u Teala Hannan'dır. Allah-u Teala çok merhametlidir. Ya Hannan, çok merhametli manasında. Ey sonsuz rahmet ve karşılıksız iyilik sahibi Allah'ım, ilmin her şeyi kuşatmıştır.
Bütün varlıklar sınırsız rahmet denizine dalmış. İbadet eden kullarına bol bol ihsanlar ve bağışlar veren son derece merhametli ve şefkatlisin Allah'ım. Bakın, ibadet eden kullarına bol bol ihsanlar ve bağışlar veren özelliği. Son derece merhametli ve şefkatli. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhyiddin Arabi Kuddise Sırru Hazretleri şöyle der kıymetli dostlar. Bir kişi 40 gün boyunca itikaf yapar ve bu süre içinde bu ismi devamlı olarak zikrederse, bir kişi 40 gün boyunca itikaf yapar. Yani bir odada kalır. Ve bu süre içinde bu ismi devamlı olarak zikrederse bir melek gelir. Allahu Teala onun makamını arşın altına koymuştur. Bu meleğin emrinde ise 70.000 melek bulunur. Bu melekler farklı şekillerde görünebilirler. Ancak bu ismin etkisi devreye girdiğinde onlar icabet etmezler. Sadece hakemleri olan melek gelir ve itikaf yapan kişinin karşısında durur. Selam verir ve itikaf yapan kişi de selamını alarak dileklerini yerine getirmesi için yardım talep etmelidir. Bu melek dileği yerine getirir. İsteğini, hacetini yerine getirir. Şimdi bu ismi şerifin özel güçlerinden, özel etkilerinden birisi de şudur. Eğer bir kişinin durumu kötüyse, umutsuzluğa kapılmışsa ve zor bir durumda ise hayvanlardan ve onların ürünlerinden uzak durarak, yani o hayvani gıdalardan ve ürünlerinden, onlardan uzak durarak kırmızı üzüm yemelidir. Bazen suda kaynatılmış yiyecekler de tüketebilir. Az az ekmek ve katıkla beslenmeli ve az miktarda su içmelidir. Belirtilen süre tamamlandığında dua eden kişi ciddi bir şekilde bu ismi okumalıdır. Allah'ın izniyle dileği, haceti gerçekleşir. Şimdi kıymetli dostlar, eğer bir kişi günde 1000 kez bu ismi okumaya devam ederse, eğer borçluysa, Allahu Teala Hazretleri ona bir kolaylık sağlar ve borcunu ödemesini, kolaylığını kendisi görür. Yani Rabbimiz onun borcunu ödemesini kolaylaştırır. Eğer hapsedilmişse inşallah özgürlüğüne kavuşur. Eğer sihir, büyü yapılmışsa o sihir büyü ondan uzaklaşır. Eğer bir kişinin işleri kötüye gidiyorsa, işsiz ve aşsızsa ve daha iyi bir duruma gelmek istiyorsa şöyle demelidir. Benim bağlılığımı çözün, beni zengin yapın, maksadıma ulaşmam için yardım edin. Bu amaçla bu duayı 40 gün boyunca okumalı, hayvansal gıdalardan kaçınmalıdır. Çünkü kıymetli dostlar, bu manevi güzelliklerde ilerlemede gerçekten yenilen ve içilen gıdaların bu tesirlerin önüne geçmesine sebep oluyor. Yani engel oluyor. Yani hayvansal gıdalardan uzak durdukça, kaçındıkça üzerindeki etki ve tesiri de farklı oluyor. Çünkü o günlerdir, o günlerin vermiş olduğu işte 40 gün diyor mesela. Hani düşünün, bir insan yahu 40 gün günahtan uzak durursa, kötülüklerden uzak durursa, 40 gün Mevla'yı farklı farklı esmalarıyla zikrederse, işte 40 gün kendisini insanlardan veya böyle her türlü kötülüklerden tecrid edip uzak tutarsa, o 40 gün sonunda çok ayrı manevi haller yaşar. İşte az yemek, az uyumak vesaire vesaire, bunların insan üzerinde çok büyük etkisi var manevi olarak ilerlemede. Ama bizler ne varsa yiyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. Fazla fazla yiyoruz. Uyuyoruz, çok konuşuyoruz, çok yiyoruz, çok uyuyoruz. Bunlar insanın tabii ki maneviyatını öldürebiliyor kardeşlerim. Bunlar önemli. Bakın mesela namaz kılarken insanın midesi boşken, açken namaz kıldığındaki aldığı haz başka olur. Çünkü tok olduğunda içindeki o nur sönebiliyor. İşte az yiyip sadece ekmek ve zeytinyağı tüketmelidir. Hani bu bir terkiptir ya. Az yemeli ve vücutlarını arıtmalıdır. Kırmızı üzümü gül suyunda ıslatılmış bir şekilde yiyebilirler.
İnsanlardan uzak durmalı, kadınlarla fazla zaman geçirmemeli. Sürekli olarak tek başlarına olmalılar. Dört tarafı bir çemberle çizmeliler. Ve bu çemberin içine girip oturmalılar. Bu güçlü ismi, bu ismi şerifi gündüz ve gece toplamda 6000 kez okumalıdırlar. Gücü yetiyorsa daha fazla okuyabilirler. Ne kadar çok okurlarsa faydaları o kadar büyük olur. Bu isim dışında başka bir şey okumamalılar. Çünkü başka şeylerle meşgul olmak maksadına ulaşmalarını engelleyebilir. Bu süreç içinde 40 güne kadar 7 farklı işaret görünebilir. İşaret bu ismi 7 gün boyunca izole bir şekilde okumalıdır. Birkaç gün okuduktan sonra gözleri her şeyi yeşil yaprak gibi görmeye başlar. Böyle bir şey gördüğünde korkmamalıdır. Kalbini güçlü tutmalı ve kendini Allahu Teala Hazretlerinin korumasına bırakmalıdır. İşaret 8. gün geldiğinde halvetine gizemli iki kişi gelir ve ona şöyle derler: Ey salih kişi, amacın nedir? Ne istiyorsun? Bize söyle. Bu ismi okumayı bırak, dünya işlerine odaklan. Bu kişi nasihat etmelerine rağmen bu ismi okumaya devam etmelidir. Bu kişilere bakmayarak ve onlarla iletişim kurmadan bu işi sürdürmelidir. Bu ismi bırakırsa tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalabilir. İşaret 13. gün geldiğinde davet eden kişi yalnız başına oturmalı ve dikkatini dağıtmamalıdır. Ardından sürekli olarak bu 16. ismi şerifi okumaya devam etmelidir. Bir yeşil kuş gelir, büyüklüğü güvercin kadar olur ve kaba bir şekilde öter. Benzer kuşlar da gelir ve etrafa uçarlar. Davet sahibinin etrafına inerler. Çağırırlar ve bu kişi korkmadan ve durmadan okumaya devam etmelidir. Sonunda bir kavga başlar. Kuşlar birbirlerine vurur ve yüksek sesle öterler. Bu sırada davet sahibi korkmamalı. Okumaya daha hızlı devam etmelidir. Kuşlar ayrıldığında işareti almış olur.
Şimdi işaret 17. gün geldiğinde davet sahibinin önünde süslü giyimli çekici bir genç belirir. Sağ yanağında büyük bir ben bulunur. Saçları iki yana dağılmıştır ve oldukça yakışıklıdır. Bu genç davet sahibine selam verir ve o kişi selamını alır almaz konuşmayı kesmemeli ve okumaya devam etmelidir. Bu genç onunla konuşup dikkatini dağıtmaya çalışacaktır. Ancak davet sahibi sadece okumaya odaklanmalıdır. Aksi takdirde okuduğu ismi unutabilir ve bu genç tarafından zarar görebilir. İşaret 27. gün geldiğinde davet sahibinin zihnindeki her şeyi bilen bir yetenek gelişir. Nereden geldiklerini, nereye gideceklerini, kim olduklarını ve ne zaman öleceklerini bilebilirler. Ancak bu sırrı kimseye açmamalıdır. Aksi takdirde davet bozulabilir. İşaret 28. gün geldiğinde davet sahibine büyük bir mendil düşer. Bu mendilin içine girip bu ismi sürekli olarak okumalıdır. Akşam olduğunda yeşil bir kişi topraktan bir lamba getirir. Lambanın fitilini yakar ve zeytinyağı ve yasemin yağı ile yakar. Sonraki geceye kadar her gece aynı şekilde yakarlar. Davet sahibi mendilin ortasında oturur ve uyursa bile mendilin içinde uyumalıdır. 40 gece geldiğinde mendilin kenarından 4 kişi gelir ve davet sahibine şöyle derler: Mendilden çık ve okumaya devam etmeyi bırak. Bu işler hayaldir. Senin düşündüğün şey gerçekleşmeyecek bir şeydir. Davet sahibi bu kişilere bakmamalı. Cevap vermemeli ve okumaya devam etmelidir. Eğer okumayı bırakırsa tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalabilir. İşaret 40. gün geldiğinde bir gürültü ve kargaşa başlar. Çeşitli silahlarla donatılmış askerler farklı şekillerde görünürler. Davet sahibi onlara bakmamalı, cevap vermemeli ve okumaya devam etmelidir. Sultanları 30.000 kişiyle gelir. Sultanın üzerine binmiş ve yılanı kamçılarlar. Onun hizmetindeki kişiler inci gibi yüzlerle doludur. Sultan melekül ervahtır ve davet sahibine selam verir. Davet sahibi ayakta kalkar, ellerini göğsünün üzerine koyar, selamını alır ve oturduğu yerden ayrılmamalıdır. Ardından tekrar oturup okumaya devam etmelidir. Sultan ona şöyle der: Ey Adem, ey Ademoğlu, amacın nedir? Davet sahibi şöyle demelidir: Ey melekül ervah, Allah sizden razı olsun. Sen beni memnun ettin. Şimdi benim isteğim şu: Beni askerlerine tanıt. Beni kabul etsinler. Benim için her zaman hazır olsunlar. Herhangi bir dileğim olduğunda hemen yerine getirsinler. Kendi ellerinle bir ahitname yazıp versinler. Ve vezirlerini ve subaylarını adlarıyla yazsınlar. Bana ihtiyacım olduğunda hep yanımda olsunlar. Abdest alıp 2 rekat namaz kılsın. Levhayı ve içindeki isimleri 7 kez okusun. Bu şekilde dileklerin gerçekleşir. Evet değerli kardeşler, 16. ismi şerif Esma-i Erbaini İdrisiye'de bunun faziletinden, hikmetlerinden, sırlarından, terkiplerinden siz kıymetli dostlara bahsetmiş olduk. Evet, dua, dua, dua. Bunların her birisinin bir manevi reçetesi var. İşte Ya Hannan ismi şerifi 16. ismi şerifte bu duada geçiyor. Rabbim inşallah istifade etmeyi nasip eylesin.